Değerli dostlar, kader inancı ilk insandan günümüze kadar var ola gelmiştir. Hemen hemen her toplumda, her kültürde, her inançta kader vardır. Kader konusu gelenekçi anlayışta imanın şartlarından bir tanesidir. Kadere iman etmek, yani hayrın ve şerrin bütünüyle Allah'tan olduğuna, yaşadığımız her şeyin Allah'ın isteği doğrultusunda gerçekleştiğine ve Allah'ın izni olmadan hiçbir şey yapamayacağımıza, yaptığımız her şeyin daha önceden Allah tarafından planlandığına e, inanılmaktadır. Evet, ister hayır olsun, ister şer olsun, Allah'ın izni olmadan hiçbir şey gerçekleşmez. Ancak eğer yaşadıklarımız daha önceden Allah tarafından planlanmış ise ve biz bu planlama doğrultusunda hareket ediyorsak, yani verilen rolü yerine getiriyorsak, o zaman biz sorumlu değiliz demektir. Yani alın yazısı diyoruz, İşte bunu Allah böyle takdir etmiştir. Elimizden bir şey gelmez. Ne yapabiliriz? Yapabilecek bu konuda bir şeyimiz yok diyorsak, o zaman bizim cüz'i irademizin hiçbir anlamı yoktur. Ve iyi olsun kötü olsun yaptığımız hiçbir şeyden sorumlu değiliz demektir. Çünkü zaten bunlar Allah tarafından planlanmıştır. Yani adeta biz bir filmde oynayan oyuncular gibi bize verilen rolün icabı gereğini yerine getiriyoruz. Bu inanç doğru değil. Evet, elimizde olmayan külli iradeyle, Yüce Rabbimizin külli iradesiyle gerçekleşen bir kader vardır ki, mesela erkek mi dişi mi olacağımız, annemizin babamızın kim olacağı, nerede doğup büyüyeceğimiz, rızkımızın ne kadar olacağı, nerede öleceğimiz, kaç tane çocuğa sahip olacağımız ve çocuklarımızın erkek mi dişi mi olacağı, bütün bunlar Yüce Rabbimizin takdiriyle olmuştur. Ama bizi cennete ya da cehenneme taşıyacak olan ameller tamamıyla bizim irademizde gerçekleşmektedir.
Eğer biz filmdeki oyuncular gibi verilen rolü oynuyorsak, o zaman bu dünyaya gelmiş olmamızın da bir amacı kalmamış demektir. Madem biz oynadığımız ya da oynayacağımız role göre bir yere gideceğiz, cennete ya da cehenneme, ki bunun Allah'ın şanıyla, şerefiyle, büyüklüğüyle, azametiyle örtüşmesi mümkün değil. O halde dünyaya neden geldik? Yani sadece bir filmin içerisinde oynamak için mi geldik? O zaman bizim irademizin ne anlamı kaldı? Madem her şeyimizi Cenab-ı Hak takdir ediyor, madem bizim irademizin bir katkısı, bir etkisi yok, o halde dünyaya neden geldik ve bu irade bize niçin verildi? Bütün bunları düşünmek zorundayız. Şimdi bazıları da şöyle diyor: Cenab-ı Hak senaryoyu yazmış ama rolleri dağıtmamış. Biz istediğimiz rolü alıyoruz. Bu da doğru olamaz. Zira eğer Allah bir senaryo yazmış ise bu boşuna yazılmamıştır. Mutlaka birileri o senaryoya göre rol almak zorunda. Yani birileri mutlaka cehenneme gitmeli, birileri de cennete gitmeli. Bu anlama geliyor. Benim şahsen kaderden anladığım bu değil. Benim kaderden anladığım şahsen Cenab-ı Hakk'ın külli iradesiyle, onun izniyle, onun takdiriyle elbette ki her şey gerçekleşiyor. Ancak bizim nasıl yaşayacağımızı, ne konuşacağımızı, hangi faaliyetlerde bulunacağımızı Yüce Rabbimizin izniyle biz kendi irademizle gerçekleştirmekteyiz. Yani ne Allah senaristtir, senaryoyu yazandır, ne de biz oyuncuyuz. Biz kendi senaryomuzu yazıyoruz ve kendi oyunumuzu oynuyoruz. Hayat filmimizin bütün sorumluluğu baştan sona bize aittir. Yüce Rabbimiz sadece bize şunu sormayacaktır. Neden erkek oldun, dişi olmadın? Neden Türkiye'de, Rize'de doğdun da Erzurum'da doğmadın? Neden filan kesin oğlusun da filan kesin değilsin? Neden şu tarihte, şu yerde öldün de filan yerde ölmedin? Çünkü bunlar Allah'ın takdiriyle olmaktadır. Dolayısıyla bu anlamda Bu anlamda Yüce Rabbimizin külli iradesine bağlı olarak elimizde olmayan yaşadıklarımız, bizim için gerçekleşenler bizim irademizin dışında cereyan etmiştir. Ama onun dışındakiler tamamıyla bizim irademizle gerçekleşmektedir. Ki sorumlu olalım. Başka türlü sorumlu olamayız. Ben şöyle düşünüyorum. Biz bugün ne yapıyorsak, yarın ne yapacaksak, dün ne yapmış isek, bütün bunları Yüce Rabbimiz biliyor. Zaten benim bu soru da çok sık geliyor. Yarın ne yapacağımızı Allah bilir mi? Yarın benim ne yapacağımı Allah bilmiyorsa o zaman o Allah olamaz, haşa. Elbette ki bilir. Benim kader anlayışım, benim ne yapacağımı Cenab-ı Hakk'ın bilmesidir kader. Yani Allah biliyor diye, Allah'ın bu senaryodan haberi vardır diye ben yaşamıyorum. Ben yaşayacağım diye Yüce Rabbim bu senaryoyu biliyor. Budur kader. Değerli dostlar, bir de Kur'an'da geçen kader kelimesi var. Oraya dayanarak e, bazıları Kur'an'da kader vardır, alın yazısı bulunmaktadır. Buna mutlaka iman etmeliyiz. Bu imanımızın bir gereğidir olarak düşünüyor. Bu doğru değil. Çünkü Kur'an'da Kamer suresinin kırk dokuzuncu ayetinde biz her şeyi bir kaderle yarattık derken Yüce Rabbimiz orada bir ölçüden bahsediyor. Yani evrendeki her şey Allah'ın koyduğu mükemmel ve kusursuz yasalara göre ölçülü ve dengeli bir şekilde yaratılmıştır ve bu ölçüyle, bu dengeyle, bu zenginlikle, bu güzel güzellikle hayatlarına devam etmektedir. Oradaki kaderin bizim inandığımız alın yazısıyla hiçbir alakası yoktur. Ve bizim düşündüğümüz gibi bir kader inancı da imanın şartları arasında bulunmamaktadır. Hayır ve şer Allah'ın izniyle olmaktadır. Ancak hayrı de şerri de biz kendi irademizle gerçekleştirmekteyiz. Bütün bunları yaparken Yüce Rabbimizin izni oluru mutlaka olacaktır. Onun haberi olmadan, onun takdiri ve bilgisi olmadan zaten hiçbir şey olmaz. Ama Allah biliyor diye bizim yaptığımıza ve bizim yapacağımıza Yüce Rabbimiz onay veriyor diye sorumluluğu Yüce Rabbimize atamayız. Onun için değerli dostlar, Alın yazısı diyerek hiçbir şekilde Allah'ı sorumlu tutamayız. Bütün yaptıklarımızdan ve yapacaklarımızdan biz sorumluyuz. Biz sorumlu olduğumuz için gelecek hayatımızla ilgili Allah'ın takdiriyle programı yapacak, cenneti ve cehennemi hazırlayacak olan da biziz.